Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi e, yeni bir seriye başlamak istiyorum. Serinin adı da e, önündeki bir hafta içerisinde aşk hayatında neler olacak? Bunu bir deneyelim, burç burç çekelim istiyorum. Ve bakalım e, burç burç mu istersiniz, genel mi istersiniz, artık açılıma göre e, kararlaştırırız. Burada <laughs> bir adet bir tospiyimiz var. Bize eşlik etmek istiyor. Birazdan gider o, merak etmeyin. Şimdi dediğim gibi e, burada önemli olan şu: burç burç mu çekmemi isteyeceksiniz yoksa e, toplu olarak kolektifte e, mi çekelim? Açılım şeklinde, işte Katina e, ilişki açılımı şeklinde mi çekelim? E, kelt açılımı mı yapalım? Karar açılımı mı yapalım? Onlara istediğiniz siz e, yorumların altına belirtebilirsiniz. Şimdi e, ben şu an burç burç çekmeye başlayacağım. Ve e, neden hafta ortasında çektiniz, neden hafta sonuna denk geldi vesaire diye sormayın diye önceden bilgilendirme yapıyorum. Gördüğünüz tarihten itibaren, yani yüklediğimiz tarihten itibaren bir hafta içerisinde aşk hayatınızda neler olacak şeklinde düşünürseniz çok daha rahat ilerlemiş oluruz. Hadi bakalım Koç burçlarıyla başlıyoruz. Elbette ki tarot açılımlarımız, aylık açılımlarımız gelecek. Ama arkadaşlar inanın o kadar yoğunuz ki gerçekten size yüklediğimiz videolar dışında yani böyle genele açılım yapamıyoruz. Hakikaten burç kanalına döndük iyice ama astrolojiyle ilgili olduğu için de direkt hepsini üstüme almak istemiyorum. Şimdi sevgili Koç burçları, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Kalem, Nil Nehri, Munzur, Baykuş ve Yıldızlar. Evet sevgili koçlar, bakın bu haftanın aşk enerjisinde kendinizle alakalı bir e, garanti enerjiniz yüksek olacak. Nasıl yani? Şöyle ki e, aslında çok işte flört anlamında, ikili ilişkiler anlamında, e, hayatınızda birileri olması namında öyle bir kurak bir dönem yaşamıyorsunuz. Gayet güzel bir dönem. Ancak burada e, önünüzdeki bir hafta içerisinde e, ne olacak diye baktığımız için burada bizimle alakalı daha çok şu enerjiler hakim. E, kendinizi güvende hissetmek isteyeceksiniz. Terk etmek, edilmemek, e, pardon, terk etmemek ve edilmemek. Onun dışında yaşadığınız birliktelik veya aşk ile ilgili önünüzü görebilmek, biraz daha böyle planlı olabilmek, sırtınızı bu insana dayayabilme enerjiniz çok yüksek olacak. Bunun yanında e, bakın bazı arkadaşlar iletişimi olmayan koçlar, sizin için bu hafta içinde e, bir e, iletişim var. Zaten hani bu kişiden bu mesaj geldiğinde bayağı böyle sizin için ayaklarının yerden kesileceği, kendini çok iyi hissedeceği, çok böyle e, sevildiğini, e, sevdiğini biliyoruz ama sevildiğini anlayıp bayağı böyle şaha kalkacak, kendisiyle ilgili o duygularını coşacağı bir e, süreç yaşanacak diyor kartlar. Peki devam edelim.
Yılan, Mida, Asiranta, Tataret ve kız çocuğu. Şimdi e, dişil enerji çok yüksek. Dişil enerji bizim için duygusallıktır, hassasiyettir. Aslında hayatımızdaki insanlarla ilgili naifliktir. Kendimizi biraz böyle dişil enerjimizin yükseldiği veya işte erkekler burada üzerine alınmasın, bu cinsiyetten azade bir durum. Ee, daha böyle duygusal bir dönem geçirdiğini hissedebilir sevgili koçlar. Bununla birlikte hani e, zihninizin Zihninizin biraz buna, bulandığını hissedebilirsiniz. Bunun yanında hayatınızdaki insan, aşk, aşık olduğunuz, platonik olduğunuz, birlikte olduğunuz insanla ilgili acaba birileri bunu bana karşı dolduruyor mu diye böyle bir düşüneceğiniz bir dönemden bahsediliyor. Bunun dışında e, evlenmenin eşiğinde olan veya evlilik teklifi bekleyen arkadaşlarımız için e, bu konu e, bir süre daha sürüncemede kalabilir. Özellikle bu hafta için çok böyle bekliyorum, bizim yıl dönümümüz, doğum günümüz işte yaklaştı, şu bu, e, bekliyorum yüzük gelecek mi diyen arkadaşlar çoğu Koç burcu için bir süre daha veriliyor aslında. Ama genel olarak baktığınızda şu an e, bu hafta enerjisinde aşk ile ilgili epey duygusal olduğunuz ve bu konularda karar vermeye çalışırken e, biraz zorlanabileceğiniz veriliyor. Dastar, Zümrüt, Urmiya, Sunit ve Zara kartları geldi. Evet, şimdi e, burada bize şundan bahsediliyor aslında. Sizinle ilgili e, çok acı çekmişsiniz, çok üzülmüşsünüz ama a, hayatınızdaki insanla çok başarılı bir ilişki yaşayacaksınız diyor. E, burada ben platoniyim veya hayatımda biri yok diyenler için bu hafta öyle biriyle tanışma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü e, bütün sıkıntılar bir hani Zara sonuçta sıkıntılara son verilen karttır ve e, aslında kendinizle ilgili biraz daha ilerleyeceğiniz, aşk hayatınızda evet güven unsurunun, karşınızdakine güvenme unsurunun ve sizin bu insanla ilgili uzun vadeli plan yapabilme adına kendi adınıza çok düşünceli olacağınız bir hafta olacak. Ben böyle bir pürüz, kavga, patlama, çatlama görmedim. Ama daha çok böyle sanki hayatınızdaki insanlar bir şey yapacak da veya ilginizi çeken birey, partner bir şey yapacak da aa ben bununla nasıl yol alacağım, ben bilemedim diye böyle bir düşüneceğiniz bir sürece gireceğinizden bahsediliyor. Yoksa aslına baktığınızda e, çoğu koç için bu enerji çok e, şey yani geçici. Çünkü Zara kartı bu yaşadığınız problemin veya anlık e, enerji duygu değişimlerinin geçici olduğunu gösteriyor. Hesse, balık, Yakut, Ay ve de Atamdeva geldi. Şimdi bakın Hesse kartı da e, burada hani şeyden bahsediliyor. Bu arada hani siz zaten ateş elementisiniz. Sizin için e, hani bu konular oldukça önemli. Zaten tutkulu, çekici insanlarsınız ve hayatınızda olan, yanınızda olmasını istediğiniz kişilerde de o çekimi arıyorsunuz. Burada e, balıkla ay kartı Yakut'un çevresinde açıldığı için şunu söyleyebiliriz. Sizin bu hafta sevginizi gösterme enerjiniz çok yüksek olabilir. Kendinizi bu konuda çok yüksek hissedebilirsiniz. Biz zaten karşılıklı bir ilişki, karşılıklı bir aşk yaşıyoruz. Bu yüzden ben e, kendimi çok şanslı hissediyorum dediğiniz bir dönem. Ama bununla birlikte ay kartı ve e, balık diyor ki bu insanla hayatınızın sonuna dek gidip gitmeme konusunda, devam edebilip etmeme konusunda bir kararsızlığınız olacak. Ay çok özür diliyorum. Sesimden belli oluyordur herhalde. Sesim çok kötü. Hastayım ama hasta olmama rağmen video çekmek zorundayım. Çekmemiz gerekiyor çünkü algoritma böyle bir hafta on gün bir şey paylaşmadık mı hemen hiçbir şey yapmamışız gibi algılıyor. E, burçlar bitti. Tekrar burçları çekeceğiz ama o arada ben bunları da çekmek istiyorum. Şimdi ne dedik? Ee, bir kararsızlık yaşayacaksınız ama o kararsızlık geçici. Korkularınız da var ama Atam, Deva ve Hesse de bize diyor ki o korkularınız ve endişeleriniz geçici, merak etmeyin. Şimdi sizin karşınızda olsa size ne söylerdi kartını çekeceğim, tamam mı? Partneriniz, aklınızdaki kişi, platoniğiniz, eksiniz, eşiniz, ayrı yaşadığınız kişi, her ne ilişki türünde oluyorsanız bir bakalım karşımızdaki insan koç arkadaşıma ne söylemek isterdi? Ay taşıyamadım, düştü. <laughs> Gerçeklik kartı geldi. Şimdi yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var diyor. Buradan hani bütün haftanın enerjisinde şey var diyorduk ya. Acaba ben bununla devam edebilecek miyim? Acaba bizden olur mu? Ya ben seviyorum, onu da sevdiğini biliyorum ama bazı davranışları var. Hani hakikaten çekilir gibi değil veya bazı şeyler yapıyor, hiç bana göre değil. Ben bunları kaldıramam dediğiniz ya da kaldırabilir miyim diye düşündüğünüz noktalar var ya. Burada partneriniz diyor ki ya da o düşündüğünüz kişi yaşayarak öğreneceğiz diyor. Biraz böyle kontrol etmeyi bırak, kendinle benim aramdaki enerjiye güven. Sevginin her şeyi aşabileceğini, her şeyi güzelleştirebileceğine inan diyor sevgili koçlar. Kendinize çok iyi bakın. Bunun bir kolektif açılım olduğunu unutmayın. Kişisel açılım talep ediyorsanız açıklamadaki WhatsApp hattından iletişime geçebilirsiniz. Asistanım sizinle ilgilenecektir. Bunun dışında yükselen burcunuzu bulup dinleyebilirsiniz ama lütfen e, kanala abone olalım, o zil butonuna tıklayalım. Bu videoyu da etkileşimsiz bırakmayalım. Bir emoji, bir like, bir yorum, güzel bir e, hani e, uyumlandığımız kişiler görüşlerini bildirirse çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.